Yeri burası. Bir Karadağ'dan ötürü melas, mela, diğeri buradaki koyu renkli elbisesinden ötürü. Esasında çok koyu renkli elbiselerle tasvir edilmez Hazreti Meryem. Ama burada koyu renkli bir kıyafetle tasvir edildiği için Kara Meryem adını almış. Bakın, Sumela, Melas, Kara. Burada İsa'yı bebek olarak görüyor. Çocuk İsa Hazreti Meryem'in kucağında. Şimdi hikayenin başlangıç noktası Cebrail meleği, bakın eller yukarıda, karşısında Hazreti Meryem. Yandaki panoda da yine aynı şekilde hikaye devam ediyor. Yakup'la nişanlı, marangoz Yakup'la nişanlı. Eline hiç erkek eli değmemiş. Ama Cebrail meleği gelip diyor ki, bakın şurada ikisinin karşılaşması, sen Tanrı'nın çocuğunu dünyaya getireceksin diyor. Meryem'deki şaşkınlık ifadesi, korkuya girmiş, paniklemiş, elini böyle yapmış. Hayır diyor, bana hiçbir erkek eli değmedi. Ben nasıl dünyaya çocuk getireceğim diyor. Bir şaşkınlık ifadesi var, heyecan var. Burada bakın anlatmaya çalışıyor. Eller yukarıda, artık müjde sahnesi yaşanmış oluyor. Yani bir nevi müjdelendi burada Meryem. Burada teyzesi Elizabeth'le iki kadının sarılmasını görüyorsunuz. Teyzesi Elizabeth 6 aylık hamiledir. Yaşlı bir kadındır ve çocuk sahibi olmak için çok uğraşmış bir kadındır. Meryem ilk müjdeyi, haberi teyzesiyle paylaşıyor. Diyor ki, ben Tanrı'nın oğlunu dünyaya getireceğim diyor. İki kadın birbirine sarılmış. O esnada Allah tarafından teyzenin karnındaki bebek hareket ediyor. Mucize karşısında. Şurada görebilirsiniz. Şu noktada. Şu üç sahne müjde sahnesidir. Burada aslanlara yem olmuş Aziz Augustus var. Hazreti İsa'nın Mesih olduğunu, peygamber olduğunu ilk kabul eden kişi. Hristiyanlıkta önemli şahsiyetleri Aziz ve Azize adı bizdeki sahabedir. Sahabe nedir? Peygamber Efendimiz'i görmüş, onunla arkadaşlık yapmış, ona inanmış kişilere verilen bir isim. Hristiyanlıkta da biz buna aziz diyoruz. İlk azizlerdendir. Augustus, tabii Roma kralı putperest, o dönemde Roma halkı, dünya halkı putperest, putlara tapıyor. Yeni bir dine inanmak istemiyor, bir tanrıya, bir peygambere, Mesih'e inanmak istemiyor. Kendisi Hz. İsa'nın dinini kabul ettiği için kral tarafından aslanlara yem edilmiş. Bakın, aslanlar tarafından parçalanmasını görüyorsunuz. Mezarı Kapadokya'da bulunuyor. Kapadokya'ya gidenler Aziz Augustus'un ismini çok duyar. Bakın, üç farklı zeminde mozaik var demiştim. Birinci kat tamamıyla günümüze kadar gelememiş. İki ve üç. En sağlam katmanlar üçüncü katmandır. Ağırlıklı yapım aşamaları 15, 16, 17. yüzyıl. Yani mağarayken böyle görkemli freskler yapılmamış. Yani fresk sanatı geliştikçe freskler yapılmış. Yani en görkemli olanları 17. yüzyılda tarihleniyor. Evet, dışarı çıkıyoruz. Asıl freskler dışarıda. Buyurun. Başınıza dikkat